Kolsuz'un ikinci deposu.
Ne zaman?
Bugün.
İşimiz bitince haber veririm.
Ve lütfen dikkatli ol.
Boş hepsi.
Tuzak usta bu, tuzak.
Ne oluyor Pınar? Pınar, Pınar, Pınar kendine gel. Pınar!
Farklı besinlere karşı duyarlılık artar gebelerde.
Pınar!
Kıpırdama polis, teslim ol! At silahını!
Kıpırdama! Kaldır ellerini! Bırakın hiç acımam yoksa!
Burası neresi ya? Çıkarın beni buradan! İmdat!
Usta bak benim. Bugün yarın bana bir izin yazsana be. Selin'e de yaz. Ne mi yapacağım?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı
Diplomatik dokunulmazlığı varmış Vladimir'in. Ortalık ayağa kalktı.
İrfan! İrfan oğlum İrfan! Geç geç geç! Kıpırdama! Çekil! Çekil aç yolu!
Kız sen de ormana gidiyorsun, yanında odun götürüyorsun.
Sen normalde kanundan, kitaptan ayrılacak biri değilsin Ceyda. Bu iş bu kadar kirli diye çıkarttın cübbeyi.
Hedefimiz budur. Kolsuz namıyla bilinen bir aracının mekanı oluyor. Bugün bu mekana yüklü miktarda mal inecek. Hepsi de Nadir'in malı.
Adamın içi yanar be.
Beter olsunlar.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.